Kolay gelsin.
Buyurun hocam.
Hayırdır Mesut Bey'in ilaçlarını vermemişsiniz?
Vermiyor değilim hocam. Reçetesi iptal olmuş.
İptal mi olmuş?
Evet hocam. Ben de sabahtan beri size ulaşmaya çalışıyordum.
Telefonum arabada kaldı. Nasıl iptal olmuş ya?
Üzgünüm hocam. Reçete yazma yetkiniz askıya alınmış. Ee, hocam e, bu savcılıktan belgeleri getiren polis memuru bunu size bıraktı.
Tamam Mesut Bey, siz burada biraz bekleyin. Ben bir doktor arkadaşı yönlendireceğim şimdi. İlaçlarını hazırlayın. Allah Allah.
Anladım. Anladım, tamam. Hı hı. Anladım.
Gerçekten delirmek üzereyim ben galiba ya. Neler yaşıyorum ben sabahtan beri.
E, pa- pardon, e, biraz sonra arayabilir miyim sizi? Çok acil bir işim çıktı.
Allah aşkına kapat o telefonu, benimle konuş şimdi. Sabahtan beri neler yaşadığıma inanamazsın. Ya bak, arabam yok ve avukatla randevum vardı.
Orhan bir sakin ol önce. E, anlamıyorum çünkü. Arabana ne oldu?
Arabam, arabam çekildi, arabam alıkonuldu.
Kim çekti arabanı? Kim çekti?
Mahir denilen adam var ya. Ben Ateş'in aleyhine bir şeyler söyleyeyim diye sabahtan beri yap, benim hayatıma girdi ve bir şey, öyle şeyler yapıyor ki bana.
O adama hiçbir şey söylemeyeceksin.
Bir emir olarak mı bu yoksa bir arkadaş tavsiyesi mi?
Orhan farkında değil misin? Ateş eğer herhangi bir şeyle suçlu bulunursa lisansı elinden alınır. Ya bu da bizim için büyük bir zarar olur.
Aa, peki ya benim reçete yazma yetkim dondurulursa bu hastane için bir şey olur mu?
Nasıl yani?
Adam benim reçete yazma yetkimi dondurmuş abi. Ben doktorum ya. Ben ben doktorum. Ne demek reçete yazmamak ne demek ya?
Evet. Evet. Orhan çok üzgünüm. Yani belli ki bu adam Ateş'e ulaşmak için elinden geleni yapacak. Bir şey soracağım. Ee, işine yarayacak bir şey söyledin mi?
Söylemedim İpek, söylemedim. Merak, rockstarımızın başına hiçbir şey gelmeyecek.
Bu ne demek şimdi?
Ya sen anlardın. Ya, nedense bu adam konu olduğu zaman biz böyle bir üvey evlat gibi oluyoruz sanki. Ayrıca benim birilerine ihtiyacım var bu tedavileri sürdürmem için. Kaşe, imza falan.
Tamam, e, Ateş'in ekibinden birini alabilirsin.
Ya hayır, şimdi bak bu duruma düşmek benim seçimim. Bir yerde. Çünkü arkadaşım onda. Ama seçimi olmayan insanları korumak senin görevin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.